Burada tabii şunu soranlar oldu. Biz e, yaptığımız hayrın sevabını bir başkasına hediye edebilir miyiz?
Evet. Evet hocam.
Fıkhen baktığımız zaman e, Hanefi mezhebinde özellikle nafile olan ibadetler ister bedeni ibadet olsun, ister mali ibadet olsun, sevabını bir başkasına hediye etmek mümkündür. O bir başkası ister hayatta olsun, ister ölmüş olsun.
Evet.
İki rekat namaz kılarsın. Ya Rabbi, kıldığım bu namazın sevabını ölmüş olan anam babamın ruhuna ya da filan kardeşimin ruhuna hediye ettim diyebilirsin. İşte on lira yardım edersin. Buradan hasıl olan sevabı filancının ruhuna hediye ettim diyebilirsin. Dolayısıyla bu gibi bağışları göndermekte fıkhi anlamda hiçbir sıkıntı yoktur. Bu e, güzel bir ameliyedir. Kendinin ecrinden hiçbir şey eksilmediği gibi karşı tarafı da iltifatta bulunmuş oluyor.
Bu da çok güzel ve önemli bir bilgi oldu şu an bu gece için, bizim için hocam.
Evet. Evet.
Dolayısıyla çağrıda bulunabiliriz. Yani e, geçmişlerin e, efendim ruhu için.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların en hayırlısının insanlara fayda sağlayan olduğunu söylüyor.
Tanıdık tanımadık.